Evet <clears throat> sevgili dostlar, herkese merhabalar. Yeni bir video ile daha beraberiz. Bugünkü videomuzda tabi mail devam ediyoruz. Son aşama. E, bugünkü en önemli ve benim bayıldığım, daha önceki e, Windows'taki istemcilerden de özellik, özellikle Outlook Express ve diğer Outlook'lardan, Office Outlook'lardan e, gelen bir özelliği size anlatacağım. Benim de bayıldığım bir özellik. Bu da ne özelliği? İleti kuralı oluşturma. Yani ileti kuralı oluşturma ne demek? Siz e, klasöre göre, kişilere göre e, bir e-posta oluşturuyorsunuz. Po- pardon, posta kutusu oluşturuyorsunuz ve sizin seçtiğiniz ileti e, o posta kutusuna geliyor. Yani bunu ayarlarda göstereceğiz. Örnek, engelsiz iPhone'dan gelmesini istiyorsanız e, engelsiz iPhone'un mail adresini kurala yazdırıyorsunuz, tanıtıyorsunuz ve bir de engelsiz iPhone diye e-posta, yani posta kutusu oluşturuyorsunuz. Hangi adrese? Ya dilediğiniz Google posta kutusuna ya da iCloud posta kutusuna ya da sizin dilediğiniz bir <clears throat> posta kutusuna bir mail, yani posta kutusu oluşturuyorsunuz. Klasör diyelim. Posta kutusu klasörü oluşturuyorsunuz ve mailler bu posta kutusuna geliyor. Şimdi e, tabii benim oluşturduğum kurallar var ama yeni kurala bakacağız. Buradan
Araç çubuğu. iki. Gelen kutusu bu. İ, posta kutu.
şimdi
altı, elli beş, elli. Kapatılı araç çubuğu. Posta kutuları. Tablo. Gelen kutusu.
şimdi burada mesela gelen kutusu,
İçerik. Taslaklı. Gönderilen. İstenme. Çöp sepet. Arşiv. Dinimiz İslam.
bunlar benim oluşturduklarım.
Görme engelli öğrenciler. Huzur Pınarı.
Huzur Pınarı, evet, görme engelli öğrencileri oluşturdum. Yani evet, ismini yazdım fakat burada <clears throat> e, fakat burada neyi oluşturamamıştım? Kuralını oluşturmadım. Evet.
T G R T sevenler. Virüs bula. T. Uzun. Görme engelli öğrenci.
Şimdi burada ileti kuralı oluşturmayı gördük. Göreceğiz. Pardon, gördük diyorum.
Dışında düş, iletiler, boş tablo, düşe, posta kutuları, tablo, görme engelli öğrenciler, seçildi.
Evet, burada görme engelli öğrenciler Burada kuralımızı önce nerede oluşturacağız? Menü çubuğu sağ okla aşağı okla
Menü çubuğu Apple. Mail. Mail, mail, mail hakkında. Ayarlar üç nokta komut. Büyük Ö.
mail bölümünden ayarlara gidiyoruz.
Şimdi şurada kurallar pencere. Araç kurallar. Araç çubuğu.
Burada ne vardı?
İçeri imzala. Kural genişletme. Gizlilik düğme. Gizlilik düğme.
Gizlilik ve genişletmeleri gördük.
Genişlet. Kurallar.
Kuralları öbür videoda anlatacağımı söylemiştim bir önceki videomda.
Kurallar seçildi düğme.
Burada kurallar bakalım.
Dışında ara. Kurallar tablo işaretli değil onay kutusu. Apple'dan haberler seçildi. İçerik kurallar işaretli onay kutusu.
Burada
Açıklama. Huzur Pınarı.
burada oluşturdum.
Etkin. İşaretli o.
Bir daha aşağı iniyorum.
İşaretli onay kutusu.
Sağ oka gidiyorum.
Açıklama. T G R T sevenler. Etkin. İşaretli onay kutusu. Açıklama. Dinimiz İslam.
Burada dinimiz İslam gibi.
Etkin. İşaretli o.
Burada da yeni bir kural oluşturacağım arkadaşlar.
Dışında kurallar.
Şimdi
Kural ekle düğme.
yanında kural ekle var. Bakalım başka ne var?
Düzenle düğme.
Düzenle kuralı.
Çoğalt düğme.
Kuralı çoğaltabiliyorsunuz
Sil düğme. Yardım düğme. Yardım düğme.
gibi silebiliyorsunuz.
Sil düğme.
Önce bu tablodan
Çoğalt, düzenle, kural ekle, kurallar, tablo, işareti.
kural düzenleye geldiğinizde kuralda yapmak istediğiniz <clears throat> ayarları düzenleyebiliyorsunuz. Şimdi buradan
Kural ekle düğme. Düzen, kural ekle düğme.
buradan kural ekleye basıyorum.
İçeri sorgu kutusu, açıklama, açık, kural beş, açıklama, açıklama. Kural beş, içerik seçildi.
Burada açıklama ne olacak? Yani kuralın ismi ne olacak?
Aç, açıklama, metni düzen.
Yani kuralın adı demek istiyor aslında. Burada ben
G, Ö, R, M, E, E, N, L, I, görme engelli, Ö, U, R, E, N, C, I, L, E, R.
görme engelli öğrenciler.
Öğrenciler. Eğer şu koşullardan herhangi biri açılır düğme sağlanırsa.
Bu koşullardan herhangi biri sağlanırsa ölçüt ne olacak?
Ölçüt, sarma alanı. İçeri kimden? Açılır düğme.
Burada kimden? Mesela burada ne var bakalım.
Menü yirmi sekiz öğe onay işareti kimden?
Kimden?
Kime?
Kimden içeriyor? Yani kimden bilgisi?
Bilgi. Kime?
Kime?
Bilgi.
Bilgi,
Konu. Herhangi bir alıcı. İleti tam adım adreslenmiş. İleti tam adım adreslenmemiş. Gönderiliş tarihi. Alınış tarihi. Hesap. Gönderen kişilerinde var. Gönderen kişilerinde yok. Gönderen önceki alıcılar. Gönderen önce, gönderen, gönderen grubun, gönderen, ileti içeriği.
ileti içeriği
İleti istenmeyen posta. İleti imzalanmış. İleti şifreler. Önceliği yüksek. Önceliği normal. Önce herhangi bir ilişik ilişik türü.
gibi falan filan, her ileti gibi kimden <clears throat> seçiyorum.
Her ileti. İlişik türü. Onay işareti kimden? Kimden? Açılır düğme.
Bu da
İçeriyor. Açılır düğme.
burada içeriyor. Kimden içeriyorsa burada içeriyor olabilir.
Menü beş. İçermiyor.
İçermiyor.
İle başlıyor.
İle başlıyor, şunla başlıyor, ile bitiyor gibi ama kimden içeriyor.
İle bitiyor. Eşit. Onay işaret. İçeriyor.
Şimdi burada
Metni düzenle. Boş. İçeriyor.
şimdi biz alt tab yapıyoruz. Yani komut tab. Ben Windows'tan bazı şeyleri hala kurtulamadım. Komutla tab yapıyorum.
Finder. Mail iki yüz otuz bin dokuz yüz. Mail. Kurallar pencere. İçe.
Pardon.
Metni düzenle. Boş.
Buradan ee,
İçeriyor. Açılır düğüm.
buradan o zaman şu pencereye gidelim. <sighs> VoiceOver'la F ikiye iki kere basıyorum.
Sor. Pencere seçici menüsü iki öğe. Görme engelli öğrenciler Google sıfır ileti. Kurallar. Kural. Görme engel.
Şimdi görme engelli öğrenciler iletisine gidiyorum.
Posta kutuları. Tablo. Görme engelli araç çubuğu.
Şimdi burada pencere seçiciyi açmam gerekiyor. Bazen komut tab yeterli olmuyor.
Posta araç çubuğu.
Şimdi gelen kutusuna gidiyorum.
Posta kutu. Dip, aş, çöp, istem, gönderilen, taslak, gelen kutusu, dışında post.
Burada kimden diyordu ya.
Düşey ayırıcı, iletiler, tablo, engelsiz erişim der, içeriği, engelsiz erişim derneği, G P R,
Şimdi burada engelsiz erişimde G E O P. Burada Enter'a basıyorum. Yani return'e.
ile, E R, E H D,
Şu anda ileti penceresindeyim. Şimdi şimdi bu ileti başlıkları grup diyor.
E, ileti başlıkları, grup.
Bunu açıyorum.
İçeriği, ed, gelen kutusu Google. Metin, Engelsiz Erişim Derneği, Mail engelsiz erişim, on dokuz Temmuz, Metin, engelsiz erişim.
Burada Metin Engelsiz Erişim Derneği diyor. Bunu da etkileşime giriyorum. Ee, hızlı modda sağ aşağı ok.
İçeriği Metin, Engelsiz Erişim Derneği, Gök,
Burada sağ okla ilerliyorum.
E I, Dergi, yüz birinci Sayı, Temmuz, iki bin yirmi iki, çıktı, kime, Görme engelli tire öğrenciler, e, gömülü, yanıt, adresi, görme engelli tire öğrenciler, at, googlegroups nokta com.
Evet, yanıt adresi ama kimden de zaten e, bu geliyor.
Metin sonu.
Ama kime bölümü.
Görme adres, yanıt, gömülü, görme engel, kime, kime, görme engelli tire öğrenciler, at, googlegroups nokta com.
Burada kimeyi seçeceğim. Ee, görme engelli öğrenciler bu adresi. Şimdi bu gömülü alana ben nasıl gireceğim? VoiceOver boşlukla giriyorum. Bakın.
Menü sekiz öğe. Onay işareti, görme engelli tire adresi kopyala. Önemli kişilere ekle. Kişiyi engelle.
Yani isterseniz kişilere ekleyebiliyorsunuz.
Önemli adresi kopyala.
Adresi kopyalıyorum direkt.
Metin, sözcük, görme engelli tire öğrenciler, at, googlegroups nokta com.
Şimdi bunu kopyaladı. Şimdi buradan komut W ile çıkıyorum.
Şimdi şurada gelen kutusu Google.
Burada Tekrar pencere seçiciden VoiceOver F iki F iki
Gel pencere seçici menüsü iki öğe. Gelen kutusu Google kurallar.
kurallar. Buradan tıklıyorum.
Kurallar pencere. Metni düzen içeriyor. Kimden? Kimden? Açılır menü kime?
Buna kime?
Kime? Açılır düğme.
Bunu kime yapıyorum?
İçeriyor. Açılır düğme.
Kime içeriyor?
Görme engelli öğrenciler at googlegroups nokta com. İçerik seçildi metni düzenle.
Bakın. Ben yapıştırmadan kendi yapıştırdı oraya.
İçerik görme engelli öğrenciler at googlegroups nokta com. İçerik seçildi metni.
Yani buraya adresi kendi kopyalamış oldu. Bu çok güzel bir şey. Windows'ta işte Kontrol A ile Kontrol C ile falan kopyalamaya uğraşıyorduk bu adresleri.
Ölçütü sil, soluk düğme. Ölçüt ekle düğme.
Buraya yeni bir ölçüt daha ekleyebiliyorsunuz.
Ekle.
Mesela başka e, birkaç tane ölçüt ekleyebiliyorsunuz. Ölçüt dedi. Yani bu olursa örnek görme engelli öğrenciler gmail nokta com diye ekleyebilirsiniz ikinci ölçütü. Eğer bu da geçiyorsa tamam diyor. Bunu, bunu da senin e, e-postana eklerim diyor. Burada e, bunu da senin oluşturduğun kurala eklerim diyor.
Ölçüt ekle düğme.
Şimdi buradan etkileşimden çıkıyorum.
Dışında şu eylemleri gerçekleştir.
Bakın şu eylemleri gerçekleştir.
Eylemler, içi, iletiyi taşı, açılır düğme.
Burada genelde iletiyi taşı posta kutusuna.
Posta kutusuna.
Buradan neler varmış bakalım
İletiyi taşı, açılır düğme. Menü, on dört öğe, onay işareti, iletiyi kopyala, iletinin rengini ayarla, sesi çal, doktaki simgesi, bildirim gönder, iletiyi yanıtla, iletiyi ilet, iletiyi yeniden yönlendir, iletiyi sil. Okunmuş olarak işaretle, bayraklı olarak işaretle, Applescript'i çalıştır.
gibi böyle seçenekler var. En başa geliyorum.
Onay işareti, iletiyi taşı.
İletiyi taşı.
İletiyi taşı, açılır düğme.
Burada
Posta kutusuna.
posta kutusuna devam ediyorum.
Hiç posta kutusu seçilmedi. Açılır düğme.
Burada posta kutusu seçmem isteniyor.
Menü, otuz bir öğe hiç posta kutusu, tüm gelenler, tüm taslak, tüm gönderilen, tüm çöp, tüm isten, tüm post, Google, soluk.
Burada devam ediyorum. Görme engelli öğrencileri bulmam lazım.
Önemli, arşiv, taslak, gönderilen, çöp sepet, istenmeye, dinimiz isle, görmeyen engelli öğrenciler.
Buraya tıklıyorum.
Görmeyen engelli öğrenciler. Açılır düğme, posta kutusu, gör, eylemi sil, soluk düğme, eylem ekle, düğme.
Burada yeni yeni eylem de ekleyebiliyorsunuz.
Ekle.
Aynı ölçüt ekle dediği gibi.
Eylem ek, eylemi, gör, posta kutusu, görmeyen engelli öğrenciler.
Şimdi bunu etkileşimden çıktım ve yardım
Dışın, yardım, düğme. Vazgeç, dü, tamam, saptanmış düğme.
tamam diyelim.
Sorgu kutusu kapatılıyor uygulama, düğme. Kurallarınızı seçili posta kutularındaki iletilere uygulamak ister misiniz? Kuralları seçili posta kutularına uygulama onların içeriğini değiştirebilir. Etkin kurallar her zaman yeni iletilere uygulanacaktır.
Evet, yani Outlook'ta böyle bir şey yoktu. Aslında böyle bir şey olsaydı daha iyi olurdu. Çünkü e, ama e, Outlook'ta böyle bir şey yoktu.
Yeni iletiler buraya gelecek. Artık gelen kutusuna gelmeyecek. Benim seçtiğim posta kutusuna gelecek.
Uygula, saptanmış düğme. Uygula, uygulama, kuralları seçili posta kutuların, uygulama, uygula, saptanmış düğme.
Az önceki sorgu kutusunu dinlediniz. Uygula diyorum.
Kural ekle düğme. Sorgu kutusu kapatılıyor kurallar, pencere.
Şimdi buradan ne yapıyorum arkadaşlar?
Düzenle düğme. Çoğalt düğme. Sil düğme. Yardım düğme.
Şimdi kurallarıma bakalım.
Araç çubuğu. Kurallar, tab, açık, etkin, işaretli değil, açıklama, Apple'dan haber, Huzur Pınarı, T G R T S, Dinimiz İslam, Görme engelli öğrenciler, Görme engelli öğrenciler, etkin, işaretli onay kutusu, açıklama, görme engelli
Bunları işaretli diyor mesela. Bunların işaretini ya ben bu kuralları şimdilik kullanmayacağım, gelen kutusuna gelsin maillerim diyorsanız işaretlerini kaldırabilirsiniz geçici olarak. Yani bu, bu şekil böyle. Ama adresi kopyalama özelliği çok güzel olmuş ve oradaki adresi kişilere ekleme özelliği de güzel olmuş. Ben mesela Monterey'de o alana tıklayamıyordum. Burada
etkin, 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 dış, ara, kural, büyük, kapat, kapat, düğme.
zaten mesela bir de şöyle bir şey var.
Şimdi şurada,
Arkadaşlar <clears throat> ben bu ileti kuralını oluşturdum ama istersem şimdi gelen kutusunda da görme engelli öğrencilerle ilgili maillerimi buraya taşıyabilirim. Ama şimdi kuralı oluşturdum.
engelsiz el, dışında,
Outlook'un içindeyim. Pardon, Outlook değil, mailin içindeyim.
düşey ayırıcı,
Hala Windows'a kafam gidiyor. Mailin içindeyim. Ne yapmam gerekiyor? Mailden çıkıp maile tekrar girmem gerekiyor. Çıktım mailden.
boş, Finder,
Command Q ile. Şimdi mailin içine tekrar açalım.
Mail beş yirmi dört. Finder, masa, mail, G.
Şimdi evet, bakalım burada kuralı nasıl uygulayacağız? Şimdi gelelim.
Düşey iletiler, tablo, Engelsiz Erişim Derneği, G P L E H Dergi yüz bir.
Burada G E O P, görme engelli öğrenciler. Şimdi bunu kestirme menüsüne gidiyorum. Birinci mod <clears throat> ya ben sayısal tuş modundayım. Artı tuşuna basıyorum. Yani o e, numaratördeki Enter'ın üstündeki artı, yani sizin deyiminizle Windows'taki deyimle P C imlecine basıyorum.
Menü on dokuz öğe.
Burada iletinin üzerine geldikten sonra
Aç, yeniden gö, yanıtla.
burada VoiceOver Home'a basıyorum.
Kuralları uygula.
Kuralları uygula.
Seçili satır yok.
Evet, şimdi bakalım.
Eylemler var.
Burada
Habil Bozkurt, G O P iki kimlik arasında düşey çizgi E E E H dergi on dokuz Temmuz iki bin yirmi altı ileti.
burada
Habil Bozkurt, G, Menü on beş öğe. Kuralları uygula.
gene kuralları uyguluyorum.
Seçili satır yok.
Ee, Habil arkadaşımızın maili de gitmiş olması lazım oraya. Şimdi Tekrar
Altı, alt, dış, düş, posta kutuları, içeri posta kutu.
burada görme engelli öğrencileri bulmam lazım.
Ta, gönder, ister, çöp, arşiv, dinimiz, görmeyen engelli öğren, dışın, düş, iletiler, tam, içeri, Engelsiz Erişim Derneği, G P L E H D yüz bir, sayı, Temmuz iki bin yirmi iki, Habil Bozkurt, G P iki, Habil Boz, Engelsiz Erişim Derneği, G P L E H D yüz bir, sayı,
Bakın. Evet, şimdi gördüğünüz gibi demek ki kuralı e, başarıyla uygulamışız.
dışın,
Şimdi bir tane daha kural oluşturacağız arkadaşlar. Burada da gene kime komutunu kullanacağız. Burada yani kimden de olabilir, kime de olabilir. E, o önemli değil. Eğer sizin istediğiniz şey yazıyorsa illaki orada ne olacak? Kuralınız oluşturulacak. Şimdi burada post, posta kutusu nasıl oluşturulur? Önce ona bakalım.
düşey ayır, posta kutuları, tablo, görmeyen engelli öğrenciler,
Şimdi burada e, Google'un içindeyim zaten. E, bunu etkinleştiriyorum.
İçeri,
Şimdi kestirme menüsünden burada
dinim, ar, çöp, ist, gönderil, taslak, gelen kutusu,
isterseniz fark etmez nereye isterse olur.
Ta, gelen,
E, hangi yani Google posta kutuların içindeyken herhangi birinin üzerindeyken diyelim, içindeyken demeyelim de kestirme menüsünü aktifleştiriyorum.
menü on öğe.
Burada
Yeni posta kutusu üç nokta.
evet direkt çıkıyor zaten. Enter, yani yukarı aşağı oka basıyorum.
İçeri sorgu kutusu, metni düzenle, boş, yeni posta kutusu. Adı, Google, yeri, açık, yeri.
Şimdi en başa gidiyorum.
Google, uygulama simgesi, gör, uygulama sim, yeni posta kutusu. Google hesabının en üst düzeyinde yaratılacak yeni posta kutusunun adını girin.
Evet, Google hesabınızda yaratılacak diyor, yani oluşturulacak. Eğer iCloud'ın içine girseydim iCloud hesabınızın üstüne yapılacak derdi.
Yeri, Google, yeri, açılır düğme.
Buna açalım.
Menü, yirmi dört önemli, arşiv, taslakla, gönderilen, çöp sepet, istenmeyen, dinimizi, görmeyen, huzur pınarı, P G R T S ben, Mac'inde, istenmeyen, Mac'inde, onay işareti, Google.
Google diyelim. Biz buna bırakmayalım.
Google, yeri, aç.
Eğer şimdi şöyle bir şey var. I M A P'in şöyle bir özelliği var. Ben e, ileride mesela bu kuralları kaybetmeyeceğim. Yani I M A P olduğu için benim mail e, bilgisayar çöktüğünde ya da bilgisayarı sıfırladığım anda yeniden mailimi kurduğum zaman bu kurallarım geri gelecek. Bilginiz olsun. Çünkü I M A P hesabı olarak oluşturduğum için. Ama burada yerini, posta kutusu oluşturma yerini Mac'imde seçersem, Mac'imde'yi seçersem o zaman e,
Menü. Mac'inde.
Bir dakika. Burayı seçersem bilgisayar sıfırlandığında yeniden oluşturmanız gerekiyor kuralı.
Onay, öne, aş, ö, onay işareti, Google.
Google seçtim.
Google, yeri, aç. Adı, metni düzenle.
Buraya adına ne yazalım? Engelsiz iPhone.
N, G, E, L, I, Z, engelsiz. I, P, H, O, N, E. iPhone.
Engelsiz iPhone.
Yardım, düğme, vazgeç, tamam, saptanmış düğme. Sorgu kutusu, gelen kutusu, iki yüz otuz bin dokuz.
Tabii şimdi, e, şimdi bunu yapabilmeniz için şöyle bir şey olması lazım. Engelsiz iPhone olabilir ya da başka bir grup olabilir. İleti kuralı oluşturmak için mutlaka posta kutusu oluşturmanız lazım. Yoksa ileti kuralı oluşturamazsınız.
Araç çubuğu, posta, düşey ayır, iletiler, tablo, seçim yok. Düşey ayırıcı, iletiler, tablo, seçim yok.
Yani eğer istediğiniz bir posta kutusuna gitmesini istiyorsanız. Şimdi ben posta kutularıma bakıyorum.
Düşey, posta kutuları.
Engelsiz iPhone oluşmuş mu?
Önemli, gelen kutu, taslak, gönderi, istenme, çöp sepet, arşiv, dinimizi, görmeyen, huzur pınarı, T G R T, virüs bulaşan öğer, engelsiz iPhone.
Evet, engelsiz iPhone buraya ee, gelmiş.
iCloud, engelsiz iPhone, düzey iki, bir, huzur pınarı, engelsiz iPhone.
Mesela harflerden de basarak bulabilirsiniz. Mesela posta kutusuna geldiniz, en başındasınız.
Favoriler.
Mesela
Gönderilmiş ögeler, düzey iki. Gelen, gönderilen, iki yüz dört okuma, istenme, çöp sepet, arşiv, dinimiz, görme, huzur pınarı, görmeyen engelli öğrenciler.
evet, mesela görme engelli öğrenciler örneğin.
Engelsiz iPhone.
Biz engelsiz iPhone'un üzerinde dur- duralım.
Dışında post.
Şimdi
İletiler, boş tablo.
şimdi iletiler boş. Burada gene kuralımızı oluşturuyoruz. Ayarlarımızı açalım. Mailimizin ayarlarını.
Menü çubuğu, app, mail, mail hakkı, ayarlar üç nokta komut, büyük Ö.
Girelim.
Şimdi şurada kurallar, kurallar, araç çubuğu, kurallar, tablo, iç, açıklama, Apple'da, huzur, T G, dinimi, görmeyen, görmeyen engelli öğrenciler.
Şimdi burada şunu yapıyorum.
Dışın, kural ekle, düğme.
Kural ekliyorum.
İçeri sorgu kutusu, açıklama. Eğer şu koşul, eğer şu koşul, kural altı, içerik seçildi aç, seçil.
Kural altı. Buraya
E, G, L, I, Z, engelsiz, I, P, H, O, N, E. iPhone, eğer şu koşul, herhangi biri, sağlanırsa, ölçüt, sarma alanı, iç, kimden, açılır düğme.
bunu yazdım. Kimden? Bunu gene kime yapıyorum?
Menü, kime, kime, açılır düğme.
Zaten ikisi de aynı oluyor.
İçeriyor, metni düzenle, boş.
Buraya adresi yazmam lazım.
Dışında öl.
Şimdi şeye gelelim.
Pencere seçici menüsü, iki, engelsiz, engel, kurallar, şu anki. Engelsiz, iletiler, bo, düşe, posta, içeri, bir, t, huzur, görmeyen, dinimizi, arşiv, çöp, ist, göm, taslakla, gelen kutusu.
Gelen kutusuna geldim.
Dışın, düşey ayır, iletiler, tıp, içeri, altı iletili yazışma, içerik, içeriği gösterilen.
Burada
Poyraz Sevimli, on dokuz Temmuz iki bin yirmi iki. Şimdi şurada, Y N.
burada ileti penceresini açtım return'le. Burada Sağdaki bölüme değil de sol, sol oka ilerlediğim zaman ileti başlıkları diyor.
Merhaba. İleti başlıkları.
Buraya açıyorum.
İçerik P S. Gelen kutusu Google. Metin. Poyraz Sev. İçe. Metin başlangıcı. Poyraz Sevimli iki bin dokuz Zenaz Poyraz Sevimli Gmail.
Bu Poyraz Sevimli'den gelmiş. Yani kimden bölümü bu?
Y N T. Sol köşeli ayraç. Engelsiz. iPhone. Sol parantez.
Engelsiz iPhone grubuna gelmiş. Bunu belirtiyor. Tabi burada metin alanı var. Bununla etkileşime girmem lazım. Bunu adresi seçmek için devam ediyorum.
Birleşik. Yazılanlar. Yanlış. Kadir. Bilmez. Doğru. Kadir. So, diğer. Seçil. Detayda. Sol parantez. Doğru. Yazın. Kime? Engelsiz iPhone. E. Gömülü. Yanıt. Adresi. Engelsiz iPhone.
Zaten kime ve yanıt adresi.
Engel. Adres. Yanıt. Gömülü. Engelsiz iPhone. Kime? Kime? Engelsiz iPhone. Et. Googlegroups nokta com. Engelsiz iPhone. Et. Google Group.
Bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Kime dedi ya. Kime bölümündeki adresi VoiceOver boşlukla açıyorum.
Menü sekiz öğe. Onay işareti engelsiz iPhone et googlegroups nokta com soluk. Adresi kopyala.
Adresi kopyala.
Metin, sözcük, engelsizlik.
Bunu adresi kopyaladım arkadaşlar. Dilersem kişilerime de ekleyebiliyorum. Adres, adres defteri kişilerine. Yani bu mailin bu özelliğini çok beğendim.
Dışında met.
Mükemmel derecede beğendim diyebilirim. Şimdi <clears throat> e, Komut W ile ileti penceresini kapatıyorum.
Şimdi şurada gelen kutusu Google iki yüz otuz.
Evet. Şimdi VoiceOver F iki F ikiye iki kere basıyorum.
Gel, pencere seçici menüsü iki öğe, gelen kutusu Google kurallar.
Kurallar penceresini açıyorum.
Kurallar, pencere sağlanırsa, açıklama, ölçüt, sarma alanı, sağlanırsa. Herhangi biri, eğer şu koşul, engelsiz iPhone, içerik seçildi açıklama, metni, eğer herhangi biri, açılır, sağlanırsa, ölçüt, sarma alanı.
Bakın ölçüt ne olması gerekiyor? Herhangi biri sağlanırsa
İçeriyor, kime, açıl, içeriyor, açılır düğme, kime, açıl, iç, metni düzenle, boş.
metni düzenle ee, Komut V ile yapıştırıyorum.
Google Groups nokta içeriyor, engelsiz iPhone, et, googlegroups nokta com, içerik seçildi metni.
Bitti. Bu kadar yani. Şimdi devam ediyoruz.
Ölçütü sil, solu düğme.
Gibi.
Sil, ölçüt ekle, düğme. Ekle.
Çünkü oluşturduğunuz ölçütü silemezsiniz.
Ölçüt ekle, düğme.
Ölçüt ekle derseniz yeni bir ölçüt daha eklersiniz.
Dışında şu eylemleri gerçekleştir. Eylemler, iç, iletiyi taşı, açılır düğme, posta kutusuna, hiç posta kutusu seçilmedi, açılır düğme.
Gene iletiyi taşı bölümü var. Burada hiç posta kutusu seçilmedi. Açalım.
Menü, otuz iki öğe hiç posta kutusu seçil, tüm gelen, tüm taslaklar.
Mesela E, E ile N harfine basıyorum.
Engelsiz iPhone.
Evet, basıyorum.
Engelsiz iPhone, açıl posta kutusuna, engelsiz iPhone, eylemi sil, solu düğme, eylem, eylem ekle, eylem dışında eylemler.
Ama en azından etkileşimden çıkıyorum buradan.
Yardım, düğme, vazgeç, tamam, saptanmış düğme.
Basıyorum.
Sorgu kutusu kapatılıyor uygulama düğme. Kurallarınızı seçili posta kutularındaki iletilere uygulamak ister misiniz? Kuralları seçili posta kutularına uygulama onların içeriğini değiştirebilir. Etkin kurallar her zaman yeni iletilere uygulanacaktır.
Evet.
Uygula, saptanmış düğme. Uygulama, düğme. Uygula, saptanmış düğme. Kural ekle düğme. Sorgu kutusu kap.
Şimdi kurallarımıza bakalım.
Kurallar, tablo, içi, etkin, iş, açıklama, Apple'dan haberler, Huzur Pınarı, T G R T seven, dinimiz İslam, görmeye engel yok, engelsiz iPhone, etkin, işaretli onay kutusu, dışında kurallar,
Gibi. Bu şekilde arkadaşlar.
araç, kural, büyük, kap, kapat, düğme.
Kapat diyorum.
Şimdi şurada gelen,
Şimdi mailime çıkıp mailimden çıkıp
me, boş, sap, Finder, mail, beş yirmi, Finder, Mekip, mail, gelen
tekrar mailime giriyorum. Bu şekilde. Ee, <clears throat> şimdi gelelim.
kutusu Google pencere, düşey ayır, iletiler, tablo, içeriği, altı iletili yazışma içerik izlendi, Poyraz, Gülcan, altı iletili yazışma, içerik, altı iletili yazışma, içerik izlendi.
Şimdi bunu direkt altı iletiyi direkt ne yapacağım arkadaşlar? Önce engelsiz iPhone grubuna bakalım.
Dışın, düşey, posta, iptal, göm, istenmeye, çöp, arşiv, dinimiz, engel, görme, engelsiz iPhone, dışında, ara, sıfır il, ara, posta, düşey ayırıcı, iletiler, boş tablo, düş, post, araç, sıfır ileti.
Sıfır ileti.
Araç, posta kutuları, tablo, içe, din, arşiv, çöp, isten, göm, ta, gelen kutusu, iki, dışında,
Şimdi gelen kutusuna tekrar geldim.
düşey, iletiler, içeri ilet, altı iletili yazışma, içerik izlendi Poyraz, Gülcan, Körüz Biz, Fettah ve Doğru, engelsiz iPhone,
Buradan engelsiz iPhone'dan yine kestirme menüsünden
M on beş öğe.
e, en sona gidiyorum. VoiceOver End tuşuyla kuralları uygula.
Kuralları uygula. Doğru yazı M'yi, engelsiz. Doğru yazı M'yi, engel.
Buna da kuralları uygula diyorum.
M on dokuz öğe. Kuralları uygula. Doğru yazı M'yi, engelsiz iPhone birleşik yaz. Doğru yazı M, altı iletili yazışma içerik izlendi, okumamış, Aykut, Semih, doğru yazı M'yi, engelsiz iPhone, M on dokuz, kuralları uygula. Doğru yazı, doğru yazı M'yi, engelsiz iPhone birleşik yazılanlar, yanlış, Kadir Bilmez. Altı iletili yazışma içerik izlendi, Aykut, M on beş, kuralları uygula. Seçili satır yok. Doğru yazı M'yi, e, dinimizislam nokta com, yazı, doğru yazı M'yi, engelsiz iPhone birleşik yazılanlar, yanlış, Kadir Bilmez. Doğru, Kadir Bilmez diğer seçilmişler, ilet, bizi takip edin, ileti başlıkları, iç, D. Metin, on sekiz Temmuz iki bin, M, I, do, sol, engel, iPhone, sol, birleşik, yazı, yanlış, K, B, do, Kadir, sol parant, diğer, seçil, detayda, sol, pa, do, yazın, gömülü, metin sonu, gömülü, yazın, dışında me.
Ha, burada adres yokmuş arkadaşlar. Bazılarında adres bölümü olmadığı zaman
Şimdi şurada, doğru yazı M'yi, dinimizislam nokta com, yazı,
gibi bu şekil ne oluyor arkadaşlar? Kuralları uygulamış oluyoruz. Bir de gelin engelsiz iPhone'a bakalım.
dış, düşey ayırı, post, içe, ta, gömde, istenme, çöp, aş, dinimizi, engel, gör, engelsiz iPhone, dışında po, araç, on bir ileti.
Evet, engelsiz iPhone on bir ileti oldu. Yani Outlook'ta sev, yani bunun e, bu eksik bulduğum özelliği, eski iletileri de kendiliğinden kuralları uygulaması lazımdı. Tabi eski iletileri, daha önceden gelen iletileri bulup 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 ben e, uyarlıyorum. Kurallara uyguluyorum. Onun dışında çok mükemmel bir özellik arkadaşlar.
Finder.
İnşallah iyi bir anlatım olmuştur sizler için. Zaten yani Mac üzerindeki mailin en çok sevdiğim, en çok erişilebilir bulduğum özelliği bu arkadaşlar. Bana Outlook'u, Outlook Express'i aratmadı. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Proje, film, yer, pro, ort, kayıt, durdur, düğme.
Evet arkadaşlar, <clears throat> bugün de bu videomuzda burada sona erdi. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz.